Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir videoyla karşınızdayım arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Brawl Stars gizemlerini, kulüplerin gizemlerini ve karakterlerin gizemlerini göstereceğiz. Yanımda kardeşim var. Evet, ne demek istiyorsun Devrem?
Bugün sizlerle ilk önce yeni gelen Griff karakterini göstereceğiz ve sonra da bir sürü şey göstereceğiz.
Evet arkadaşlar. Griff karakterini biz daha çıkaramadık. Şöyle aşağı, evet. Burada duruyor. Daha yeni geldi. Evet arkadaşlar, bu Griff karakterinde size gizemli olaylar göstereceğiz. Şimdi arkadaşlar görüyor musunuz? Şurada bir tane insan eli var.
İnsan bir parmağı var Griff'te.
İnsan parmağı var. Evet arkadaşlar. Eldiveni yırtılmış ve orada. Ve arkadaşlar şurada Griff'in boynu görebiliyoruz. Görebildiğiniz gibi arkadaşlar. Griff'in insan olduğunu buradan anlayabiliyoruz. Acaba arkadaşlar bu kutunun içinde nasıl nefes alabiliyor dersek, bence bu deliklerden buradan nefes gidiyordur. Hava gidiyordur bence. O yüzden böyle nefes alarak böyle gidiyordur bu.
İkinci işlemimiz çarpı. Her karakterde çarpı oluyor.
Evet arkadaşlar. Her karakterde çarpı var bu şeyde, bu oyunda. Evet, size şuradan göstereyim. Evet. Çarpı. X yani arkadaşlar. Sonra burada var. Colt bir dur kanka. Arkadaşlar.
Ağzının altında.
Çenesinde var arkadaşlar. Sonra Nita'nın kafasında var.
Aa, bu değil, bunu tabii.
Heh. Şurada arkadaşlar çarpı var. Arkadaşlar genelde çarpı ölümü gösterir. Ölmüş birinin gözleri çarpı olur ya hani. İşte öyle. Gördüğünüz gibi.
Ama bu işlem Stu'da işe yarar mı bilmiyorum.
Burada. Yok ya, Stu'da da var mıdır ki? Stu'da yoktur abi.
Son tek gözü var.
Aynen abi, Stu'da yok. Evet arkadaşlar, şimdi size bir gizemli daha olayı göstereceğiz. Bu biraz ürkütücü olacak. Videoyu durduruyorum, hemen oraya geçeceğim. Evet arkadaşlar, bu kodu buraya yazınca böyle bir kulüp çıkıyor arkadaşlar. Siz de bunu telefonunuzda böyle resim çekerek buradan görebilirsiniz. Bir saat durduruyorum, evet. Evet arkadaşlar, çekebilirsiniz. Evet arkadaşlar, burada bir kulüp var gördüğünüz gibi. Bu kodu buraya yazdığımda.
TGA hayalet gibi aynı.
Evet arkadaşlar, bu kulübe girdiğinizde evet arkadaşlar, bütün kupaları sıfır. Şu en başta 64, 56, 8 var ama bütün kupalar sıfır. Şimdi size bu cini göstereyim, cinli şeyi. Evet, sıfıra basıyorum. Evet arkadaşlar, kupası 0, 49'a 49. Bütün karakterleri almış. Arkadaşlar bu ne biçim bir şey Allah aşkına, yorumlara yazar mısınız? Daha yeni gelen Griff karakterini bile almış arkadaşlar.
Bu kulübe katılamıyorum ben aile dostu olmadığım için. Katılsam çok iyi olurdu. Üsttekilere de bakıyorum. Evet, kupaları 64. 3'e 3 zafer. Evet arkadaşlar, bakıyoruz 49'da 49. Bütün karakterler var arkadaşlar. Siz de böyle bakabilirsiniz. Aslında arkadaşlar benim de YouTuber olarak şeyime takıldı.
Arkadaşlar biz 11.000 kupayız ve o kadar tüm karakterleri yenileyemedik.
Evet arkadaşlar.
Onlar sıfır kupada yenilemiş hepsini.
Şuna bakın Allah aşkına, biz bile yenemedik. Şöyle en çok kupa yapalım. Evet görüyorsunuz, biz bile şöyle güzel karakterler yapamadık yani. Surge'ü alamadım ben. Bana bir Max çıkmadı. Bakın şöyle en sevdiğim karakterler hala burada kilitli duruyor. Benim şansım yok abi, onlar nasıl çıkarmış? Bu hile mi ne ya? Hayaletli bir kulüp Allah aşkına. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Yok yok, bu videomuz bitmedi. Bekleyin arkadaşlar. Yanlışlıkla söyledim. Şöyle ne iş, nerede bakayım o? Bu değil. Ya yanlışlıkla buraya girdim.
Arkadaşlar
Bu değil.
bir tane bir şey vardı arkadaşlar.
Bu değil.
Bir mod vardı ve orada şey bize bakıyordu.
Evet arkadaşlar, ödül kapmaca bu mu? Yok.
Arkadaşlar gitmiş şu an.
Evet arkadaşlar, şu an gitmiş.
Gün vardı. Bir tane ejderha size bak.
Ne oluyor?
Kulübe kesin girmeseydik ya.
Brawl Stars'ıma bir şeyler oldu şu an. Brawl Stars'ıma bir şeyler oldu. Hı.
Yine
Evet arkadaşlar, o şey geldiği zaman size gösteririz. O mod geldiğinde. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Videomuzu beğenip abone olup like atarsanız çok seviniriz. Bye bye.
kapatalım.